Yığıldınız. Türkülerle, şarkılarla, sarhoş ayyaş eden şeylerle yığıldınız. Haramlarla yığıldınız, günahlarla yığıldınız. Allah'a göre felç bir toplum, felç bir dünya oldunuz diyelim. Dönün Allah'a. Uzatın tekrar biat için Hazreti Muhammed elinizi. Sizi Allah tekrar şaha kaldırsın. Alem buysa yeni nesil sizsiniz. Alem buysa şu ormanın yine aslanısınız. Alem buysa bu işin lokomotifisiniz. Alem buysa kaptanı, makinisti, şoförüsünüz. Allah size bunu ikram eder. Hiç de çekinmeyin, hiç de geri saymayın. Allahu Teala Hazretleri çok açık pazarlık yapıyor. Hiç böyle lamı, cimi, esnekliği olmayan pazarlık. Dönerseniz döneriz diyor Allah. Vazgeçer gelirseniz hallederiz diyor Allah.